Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye geldiğinde ehli kitap tabi orada fazla. Yahudiler, Hristiyanlar var. Muharrem ayında oruç tutuyorlar. Bu aya önem veriyorlar. Efendimiz bunu öğrendiğinde Hz. Musa Aleyhisselam'a olan saygıları ve hürmetleri ve onun yaşadığı olaylara saygılarından dolayı oruç tuttuklarını öğreniyor. Ve Hz. Musa benim kardeşimdir, biz onlara, Hz. Musa'ya onlardan, ehli kitaptan daha yakınız diyerek müminlere ve Müslümanlara da Muharrem ayında oruç tutmalarını emrediyor. Ramazan orucu farz kılınmadan önce üzerinde fazlaca durulan bir oruçtu bu. Ama Ramazan-ı Şerif'te İslam'ın 5 esasından biri olan savm, oruç farz kılınınca Muharrem ayındaki oruçla ilgili tavır da biraz normalleşmeye ve biraz inisiyatife bırakıldı. Bu sebeple de müminler, Müslümanlar ta o günlerden bugünlere kadar aşure günlerinde Muharrem ayında oruç tutarlar değerli kardeşlerim. 9'u 10'u, 10'u 11'i ya da 9, 10, 11 şeklinde 3 günlük bir orucu Müslümanlar tutuyor. Ehli kitaptan farklılaşmak için onlar tek gün tutuyorlar. Ama Müslümanlara Peygamber Efendimiz bir gün öncesi ya da bir gün sonrasını ilave etmek suretiyle tutabilirsiniz diye bir talimat veriyor. Bu sebeple mümin olarak, Müslüman olarak Muharrem ayında ilk 10 gününde özellikle oruç tutmak, hayır hasenat yapmak, sadaka vermek, dua etmek, bağışlanmak için Ya Rabbi günahlarımızı affeyle diye dua etmek son derece önemlidir ve bu bağışlanma mevsimidir. Aşure denilince aşır 10 demek. Aşure 10'dan oluşan demektir. Muharrem'in 10. gününe de Aşure günü denilir. Ama şöyle bir özellik var. İşte Hz. Nuh Aleyhisselam'ın gemisi müminleri, kendine inananları toplayıp da tufan üzerinde yolculuk yaparken herkes elinde bulunan yemeği oraya getirsin, elinde bulunan malzemeyi kazanın içerisine atsın ve bir aş yapalım ve onu oradaki insanlara dağıtalım dediklerinde tahıllar, işte çeşitli malzemelerden oluşan bir yemek yapıyorlar. Onun içerisindeki 10 malzemeden de öyle bir telmihle böyle bir yorum da yapılıyor. Onun için de bugün yaptığımız aşurelerin içerisinde bazı kardeşlerimiz buna dikkat ederler. Bereket olsun diye o sayıyı tutturmak için, ama tabii ayet değil, hadis değil, böyle direkt %100 yapılması gereken bir husus değildir. Geleneksel örftür. Bazı kardeşlerimiz, hanım kardeşlerimiz de özellikle 2-3 çeşitten bunu yapabilirler. Ama önemli olan insanların ellerindeki imkanları ortak bir yerde buluşturmaları ve kamuya, insanlığa açmalarıdır. Kıymetli kardeşlerim, bu kolektif akıldır. Cemaat şuurudur, kolektif şuurdur. Bir arada olma, bizi bir arada tutma meselesidir. Böyle yapılan aşlar da camilerin önünde, meydanlarda, özellikle Konya'mızda ifade edeyim. Gelene, geçene, zengin, fakir, aç, tok, büyük, küçük, kadın, erkek fark etmeksizin Allah'ın nimetini insanlara ulaştırma gayretiyle ikram edilir. Bu çok da güzel bir geleneğimizdir. Hatta apartmanda komşular birbirlerine ikram ederler. Muhabbeti artırır, sevgiyi artırır, bereketi artırır, günahları azaltır, kavgayı, kini, hasedi ortadan kaldırır. Cenab-ı Hakk'ın bilemediğimiz pek çok güzelliğini de bu toplumda, bu insanların arasında yeşermesine imkan tanır. Neden? Hasben lillah, rızaen lillah, bir menfaat beklemeksizin ikram etme, sevap kazanmak için ikram etme, karşımızdakinin ihtiyacı varmış yokmuş diye düşünerek değil, gönlüne girebilmek için ikram etme, ortak paylaşım. İşte bu günler bize bunu sağlıyor değerli kardeşlerim. Muharrem ayı da böyle bir özellik taşıyor.